Ay ay ay. Arkadaşlar merhaba. Bugün Stumble Guys oynamayacağız. Kafa topu oynayacağız. Oynamasak neyse. Kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Benim kulaklığım nerede? Kulaklığım olsaydı Sus beş dışı oynayacaktım da. Yok. Şimdi ya da başka bir oyun. Aa, bunu oynamıyoruz hiç. Eymenci hani Eymenci kanal var ya, onu izlediysen. Onu izlediyseniz arkadaşlar. <laughs> Vallahi amına koyayım ya. Neyse başlayalım. Tamam hop. Oo, kapatmayı unuttum. What the? Lan ne oluyor amına koyayım? Tamam. Koş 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 hop bom. Eseri olacak. Hop bom. Şimdi bombalar gelecek. Ha, kaçsana ya. Ayağa kalksana mal mısın ya? Oturuyorum. Kek gibi. Tamam hadi koş koş koş. Koş. Hatta pum. Bıcık bıcık. Nah geçerim buraya. Bakma bakma bak. Tam götümdeydi. Yıldız alamasak da olur. Ama öleceğim ki zaten. Ölmem ki bunda. Nah ölmem. Hı hı. O. O. Ayağa nah kalkar. Ee, bunda öldüm zaten. Öldüm de öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Bak kafan kopunca zaten ölüyorsun o. Bak. Ayak kopsa bir şey olmaz. El kopsa hiçbir şey olmaz. Boynun kopsa öldün de kafan kopsa zaten öldü. Restart. Hastanelik olursun işte öyle de. Ayağın falan kırılırsa. Ben yanar. Boğulmak mı yanarak mı? Ben yanarak. Çünkü hala o anı yaşıyorsun. Dedim ya iki saat. <gasps> Tamam. Oha nasıl kurtuldun lan? Böyle oldu. Yüz ifademize baksana. Sana dokundum ya yara. Ayağıma götü. Billuruma ha.
Böyle oldum. Ar oldum ar. Götüme götü billurumdan geçti. Ay annenin amını yarrağımın billuru. Oha. İyice yaptı. E ben niye çıktım? Kafanı vurdun ya. Ne yapıyorsun kanka? Yürüsene normal. Yıldız almak için öldüm amına. Tamam. Şey bir tane... Ne oldu öldüm? Billuruna. Aşağı atarım. Birini senin kafana gelir ve çiş yaparız. Miniye bastım. Biliyorum. Necati amına. What the fuck, takla attı. Burada ölmüştüm mal gibi. Ha, ona değdim herhalde. Ama nasıl değdim ama? Uvu. Mama. Mama. Mama ver onu. Mama ver ver mama. Çop. Bam. <laughs> Havada kaldım. Popomdan geçtik yine. Belek gele gele bana gana gana golo kaşa kaşa. Yıldızı almasan ne olacaktı değil mi? Dur arkadaşlar. Geldim. Normal.
Dirseğimle vursan ölürüm de. Elim bir acıdı. Elim kaşınıyor lan. Vurunca niye elim kaşınıyor? Acaba, acaba. Evet ya, ona değmişim. Billur gibi. İşaret hadi. Biri mi ölmüş? Biri ölmüş oğlum. Bilmem, biri mi? Esel o. Bir aa! Bak, bir tane daha geçsin o. Geç ya, oy oy. <laughs> Havada kaldı ama ben de tik kalacak. Sen beni öl. Oo, aa. Ha bu şey oynuyordu. Voleybol ha. Voleybol, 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 voleybol. Oy oy basıyorum ya. Nokta cama girdi ha. Geldik cam mı? Yok gelmedik cam. Oy. Aha. Çorap kokuyor. <laughs> Yani bizim sınıftaki Enes'in saçı şey kokuyordu. Neydi? Ee, neydi neydi? Çorap kokuyordu. Esele oğlum. İyi öldüm. Anne! Anne! Yanı sırasında paket açıyorum. Bu nasıl açılıyor lan? Açıldı. Bakalım. Annem geliyor.
Hadi yavrum. Hadi
Dur ya, kameraya geçeyim.
Meyve suyu. Onu birine gittim ya. Onu kalk. Emir.
Anne.
Ha?
Videoda paket açıyorum.
Dur karışık getireyim, tadına bak Emir.
Evet. Dur.
Al.
Kalk da koy Edanur. Öyle kalma. Al.
Bir dur bir dur. Ver. Arkadaşlar bunu açıyorum ama.
Heh. Ama onun reklamını yapıyorsun oğlum.
Bak görün. Hayır, açıyorlar böyle.
Şöyle. Hayır, hayır öyle yap. Hayır.
Açılmıyor ya.
Tamam ben açayım.
Bu ne?
Ben açayım.
Az ver.
Hı. Sütü oğlum yapayım mı? İster misin? Böyle anlamaz. Dur.
Yiyeceğim.
Süte süte.
Hayır. Yiyeceğim.
Bir tane ye süte.
Yiyeceğim.
Anneciğim lütfen. Dökersin. Süte kuzum öyle değil. Heh.
Tövbe tövbe.
İşte kaşığı çıkaramazsın aşkım. Heh. Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel lan.
Ha? Patates yiyecek mi? Patates.
Yok. Arkadaşlar video bitir. What the?
Sütlü yapmamı ister misin? Dener misin?
Denerim.
Şimdi bir bardak. Tamam.
Ama çok koyma.
Küçük bardak.
Yiyeceğim.
Tamam küçük bardak.
Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın, bildirim açmayı unutmayın ve bay bay. Lan.